Ben de onlara hep şunu söyledim. Şahitleri de var. Bir tanesi Enver Aysever, bir tanesi. Ben hiçbir zaman CHP'li değildim. Bana bunu söyleyenin alnını karıştırırım. CHP'nin milletvekiliydim. İkisinin arasında çok fark var. Cumhuriyet Halk Partisi'nin milletvekili olabilirsiniz ama CHP'li kelimesi sizi böyle atadan, dededen, aileden bir kalıba sokar. Ben o kalıbı kabul etmiyorum. Çizgim net olduğu için bu sorunuzun cevabı ben Cumhuriyet Halk Partisi'nde milletvekili olsaydım dahi istifamı eder, referandumda yani bu anayasa değişiklik oylamasında evet'i verirdim. Ben evet'i madde madde anlatıyorum gittiğim yerlerde. Bir, koalisyonun ne demek olduğunu en iyi bilen insan benim. Biraz önce söylediğim gibi 99 yılında siyasete girdiğimde benim partim koalisyon ortağıydı. İki, niye evet? Türkiye'de vesayet sisteminin bitmesi gerekiyor. 61 darbe, 71 mıhtıra, 80 darbe, 28 Şubat darbe, en son 15 Temmuz darbe. Bu sistem değişikliğiyle beraber vesayet sistemi çok büyük oranda gerileyecek. 3, en önemlisi. 15 Temmuz bize neyi gösterdi? Yalnız 15 Temmuz değil, ülkemizin etrafı ateş çemberi. Suriye, Irak, Ukrayna, geçen Ukrayna'daydım, Rusya, Amerika, yani orası karışmış durumda. Kırım'dan dolayı, Ukrayna'nın doğusundan dolayı Yunanistan, Avrupa Birliği tarihin en büyük ekonomik kriziyle karşı karşıya. Ben Türkiye ortada Doğu ile Batı'nın arasında bir köprüyüm. Benim güçlü yönetime, istikrarlı yönetime ihtiyacım var. 15 yıldır yapılan iyi şeylerin heba olmaması için evet. Daha somut bir örnek vereyim. Rahmetli Özal 1983-91 yılında tek başına iktidar oldu. Yaşadınız o dönemleri. Türkiye nasıl çağ atladı? Peki ne oldu sonra? Özal'la beraber Anavatan Partisi'nin tek başına iktidarı son buldu. 91'den itibaren Türkiye 2002'ye kadar koalisyonlarla yönetildi. Faturası ne oldu? Özal'la 3 adım attık, 5 adım geriye geldik. Bu kazanımların geriye gitmemesi için, heba olmaması için, kasetin tekrar geriye sarılmaması için evet. Hayır.
Kılıçdaroğlu niye hayır diyor sizce?
Kılıçdaroğlu kendisi de niye hayır dediğini bilmiyor ki. Ama asıl neden şu. 16 Nisan'da evet çıktıktan sonra bugünkü usulle siyaset yapan muhalefetin iyiye bile kötü diyen, olumluya bile olumsuz diyen, ben gelirsem daha iyisini yaparım demeyen bir siyasetin, çalışmayan bir siyasetin sittin sene Türkiye'de iktidara gelme şansı yok. Ve bunu da gördükleri için son bir çaba, son bir mücadele, aman evet çıkmasın, hayır çıksın, düzen devam etsin. Kaldı ki ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin içerisindeyken bile kamuoyu çok iyi bilir, AK Parti'nin iyi yaptığı her şeye iyi diyen, olumlu hizmetleri öven, her şeye, iyi şeylere evet diyen adam olduğum için Cumhuriyet Halk Partisi'ne Faik Tunay'a hayır denen bir kişiyim. Bugün AK Partili misiniz sorusuna ben bir yıldır hiçbir partinin üyesi değilim. Bağımsızım. 2 senedir dokunulmazlığım yok. Milletvekili değilim. Referandumda okuyarak, araştırarak, içime sinerek evet kararımı verdim. Hiç kimseyle görüşmedim de. Bazıları benim evetimi itibarsızlaştırmak için şunu da yapmaya kalktılar. Kesin Cumhurbaşkanı ile görüşmüştür, Başbakanla görüşmüştür. Oradan talimat almıştır. O yüzden evet.